Herkese selam arkadaşlar. Yine mutfaktan fakat biraz dağılmış, çorbalar dökülmüş bir mutfaktan merhabalar diyorum. Bugün kayınvalidemler yemeğe gelecek. Dün biz onlardaydık. Bugün de böyle dolaptan köfte çıkarttım. Biraz fazla geldi gözüme. Bir de böreğim var. Ee, dün yaptım. Onu da gösteririm şimdi. Ee, onu da zaten bize fazla olduğu için kayınvalidemlerle yiyelim dedik. Ee, böyle şimdi ne yapıyorum? Köfteler aslında normal köfte boyutundaydı. Ben onları yuvarlak yaptım. Çünkü bezelyeli köfte yapacağım. Şurada havuç kızarttım, patates kızarttım. Bezelyelerim pişiyor. Bunlar bizim annemin bahçesinden bezelyeler. Tamamen organik ve mis gibi kokuyor. Ee, köftelerimiz de burada. Çorbayı da pişirirken taşırdım arkadaşlar. O yüzden altını kapattım. Tenceresini değiştireceğim. En son kaynatırken tuzunu atacağım. Biberini, karabiberini atacağım. İsterse eğer şehriyesini atacağım. E, bir bakacağım kıvamına. Domates çorbası yaptım. O yüzden tencereyi değiştireceğim için tam bitirmedim çorbayı. Yani kaynattım ve kapattım. Akşam sıcak sıcak tekrardan devam edeceğim. Köftelerimiz de burada. Ee, bunları yaparken Nefes de içeride arkadaşlar. Uzun zamandır Nefes'i Niloya açmıyordum. Ve biz ablamlara gittik bu sabah. Ee, Mert bizi arabayla almaya geldi. Fakat Nefes evden çıkmadı. Gelmek istemedi. Hava da çok soğuktu. Bebek arabasıyla ben getiremezdim. Dedim ki tamam hadi eve gidelim. Ben sana birazcık Niloya açacağım dedim. O arada da ben bu kızartma işlerimi yaparım dedim. Uzun zaman sonra Niloya açtım Nefes'i. Şu an mutlu bir şekilde içeride Niloya izliyor. Şöyle döndüreceğim. İyice kızarsınlar. Bunları şu borcamını da pişireceğim. Yanına ne yapacağım işte? Bezelyeli köfteli yemek, domates çorbası, peynirli patatesli böreğim var. Pilav yapacağım ama bulgur mu yapsam? Bulgur yapmayayım. Dün kayınvalidemlerde bulgur yedik. Makarna da yapabilirim aslında. İlla pilav mı olmak zorunda? Belki makarna yaparım. Yaparız bir şeyler. Bence makarna yaparım. Aa, bilmiyorum ya. Pirinç pilavı da yapabilirim. Hiç riske atmayın. Böyle. Böreğimi göstereyim size o zaman. Şöyle nerede böreğimiz? Allah. Bakın şurada böreğimiz. Ben pazardan çok fazla yufka almıştım. Nefes'in doğum günü için buzluk böreği sardım. Onları buzluğa attım. Geriye beş tane yufka kaldı. Onları da böyle hemen tepsi böreği yaptım. O da burada. Arkadaşlar tüm kızartma işlemim bitti. Neler koyduk tekrar edeyim. Köfte, bezelye, patates ve havuç. Üzerine de çorbadan kalan püre domatesim vardı. Onu gezdirdim. Şimdi bir de salçalı su hazırladım. Bu suya da birazcık tuz ve karabiber koydum. Suyunu da dökeceğim. Hmm. Hazır olsun yemeğimiz. Akşam yedi gibi yiyeceğiz. Ben bunu beş gibi atarım.
Bu piştikten sonra da şeye yatarım. Böreğe atarım. Bu altıya kadar pişer. Yavaş yavaş pişiriyorum ben. Bu piştikten sonra da börek pişer. E, sonra gelirler zaten. En son belki bakarım soğumuşsa tekrar bir beş dakika fırında tutarım, sıcak fırında. Tamam olur. Yemeğimiz hazır. Bu kadar. Arkadaşlar demiştim ya Nefes'in doğum günü için ben dün akşam, dün gece patates börekleri sardım. Ee, onları şimdi hemen direkt buzdolabı poşetine koymuyorum. Çünkü o zaman birbirlerine yapışıyorlar ve çıkarttığınız zaman ayıramıyorsunuz. Çözmesini beklemeniz gerekiyor. Fakat bu börekler e, çözmeden pişirmemiz gereken, buzlu buzlu çıkarıp direkt fırına attığımız börekler. E, o nedenle böyle önce birazcık tabağa diziyorum. E, bir gece bekledi işte dün geceden bu yana. İyice dondular. Şimdi poşetlere koyuyorum. Böyle yaptığım zaman birbirine yapışmıyor. Ve içinden üç tane bile pişireceksem alıp hani pişirebiliyorum. Bütün poşettekileri pişirmeme gerek kalmıyor. Ee, inanılmaz lezzetli olan bir börek zaten. Birçok kere tarifini verdim. O yüzden şimdi tarifini vermek istemiyorum. Ee, böyle Nefes böreklerini koysun dolu buzdolabı poşetine. Biraz soğuklar değil mi anneciğim? Elin üşüdü mü? Nefes de benim gibi iş yaparken yüzü çok ciddi olur. Bunları ne yapacağız? İyi ki doğdun Nefes. Mutlu yıllar sana. Bu arada Nefes'in pastasını, süslemelerini, her şeyini ben yapacağım. İnşallah çok güzel bir video çekmek istiyorum. Sizlere de fikir olsun. Tamamen masrafsız bir şey yapıyorum bu arada. E, elbisesini bile evdeki bir elbisesini giydireceğim. Hani hiç kimse bir, bir, hiç özel bir şey almadım. Sadece böyle birkaç tane süslemeler aldım. O, o kadar da olur zaten. Hani balon falan aldım. Ona da çok para gitmedi yani. Pastasını da inanılmaz ucuza mal edeceğim. E, onu da sizlere gösteririm. Çünkü piyasadaki pasta fiyatları artık benim burama getirdi. Bahadır'ın doğum gününde istediğim pastayı almayınca da o kadar para verdim ve beklediğim gibi çıkmadı. O videomda zaten Bahadır'ın doğum günü videosunda ne kadar sinirlendiğimi görmüşsünüzdür. Ondan sonra dedim yani tamam artık bir tane özel pasta yapımı yaptırmıyorum. Ee, bu sene böyle Nefes'e kendim yapacağım. Onu buzluğa koyacağız. Buzluğa. Koy masanın üstüne. Koy masanın üstüne anneciğim. Kapat hadi bunu. Ağzını bağla bakayım.
Hı?
Ağzını bağla poşetin. Nasıl bağlayacağız?
Hı hı.
Yapamayacağız mı?
Başka.
Anne yapsın mı? Önce de kargom geldi. Bunu da göstereyim. Bunu bana psikoloğum önerdi arkadaşlar. Ee, son seanslarda böyle nefesle ilişkim üzerine çok konuşuyoruz. Ve sanırım bu emzirmekle alakalı bir kitapmış. Okumanı tavsiye ediyorum dedi. Melanie Klein'in e, Haset ve Şükran adlı kitabı. Aslında kitaba baktığınızda kapağında falan o tarz bir şey. Anneciğim öyle yapma. Cici kitap. Ay, o tarz bir şeymiş gibi durmuyor ama içi, içeriğini çok merak ettim. Nefes. Merhaba iki yaş sendromu. Bak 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 bak.
Anneciğim, kitaplar ne? Kitaplar cici. Hadi ver bakayım bana o kitabı. Hayır. Kitabı attın. Şimdi telefonu istiyorsun. Olmaz ki. Tele. Hadi gel. Gel sarılalım. Gel sarılalım. Sarılalım anneyle. Oğlum ya.
Al.
Alırım. Ah, ayağa bak, ayağa bak. Tontiş ayak. Ya, niye çorap yok anneciğim? Sen üşümüyor musun? Nasıl yani? Üşümüyor musun? Öperim. Oy. Bana bir aşkım der misin? Seni seviyorum.
Açtım. Ben de.
Allah'ım ya. Bir daha aşkım de.
Açtım.
Seni seviyorum.
Ben de.
Ben de. Al anneciğim, diğerleri orada. Şimdi biz Nefes'in odasına geldik. Saat dört. Dördü geçiyor mu acaba Nefes? Neyse saat dört. Ee, Nefes artık arkadaşlar teyzeleri şöyle ki Nefes artık meme emmeyecek yavaş yavaş. Buna da bir yerden başlayalım dedik ve artık gündüz uykularımızı memesiz yapmamız lazım. Nefes meme emerken uyumuyoruz değil mi? Nasıl uyuyoruz Nefes? Annemize sarılıyoruz. Yatağa gidip uyuyoruz. Ama Nefes bu seçeneği pek istemiyor. Doğal olarak da gündüz uykularını yapmıyor. Ee, ya bebek arabasıyla gezdiriyorum dışarıda, öyle uyuyor. Ya hafta sonu Bahadır arabayla gezdiriyor, o şekilde uyuyor gündüz. Neden uyutuyorsunuz derseniz, eğer uyumazsa inanılmaz huysuz ve mutsuz bir çocuk oluyor. Ee, bunu da istemiyoruz yani, hem kendisine yazık, kendisine yazık oluyor. Neden mutsuz bir gün geçirsin ve yorgun bir gün geçirsin. Ee, hem de bize yazık yani, sonuç olarak biz ilgileniyoruz. O yüzden uyumasını çok istiyorum. Ama bugün hava inanılmaz soğuk ve bebek arabasıyla gezdiremeyeceğim. Doğal olarak evde de uyumaya hiçbir şekilde kabul etmiyor. Yani meme istiyor. Memede de anneciğim meme emerken uyumuyoruz diyorum. Çünkü meme ile uyku bağlantısını artık komple kesmem lazım. Bir yerden başlamamız lazım bu meme bırakma işine. Biz de ne yaptık? Gel gel oyunumuzu gösterelim. Burada bir tane bebek var. Burada da annesi var. Nefes, bebek nasıl uyuyor? Bize gösterir misin? Nasıl uyuyor bebek? Hani yatağı neredeymiş bebeğin? Evet. Bebek yatağına yatıyormuş. Neden bebek arabasında uyumuyor? Çünkü havalar çok soğuk değil mi? Üşür. Artık bebek arabasında uyuyamaz. Kış geldi. Çok soğuk. Üşürmüş orada. Yatağına yatıp uyuyor mu? Tek başına mı? Annesiz. Vay. Sen de öyle uyumak ister misin? Sen nasıl uyumak istersin? Anneye sarılıp mı uyumak istersin? Yatağa yatıp uyumak istersin. Nefes, uyuyalım mı? Benim çok uykum geldi.
O bebeği de alalım yanımıza.
Hı.
Sarılalım. Onu da alalım. Uyuyalım mı?
Hı.
Neden?
Kalk.
Nereye kalkalım? Hadi gel. Annenin yatağına gidelim mi uyumaya? Benim çok uykum geldi Nefes. Çok uykusu var Nefes'in. Şu uykudan çektiğimi yani bilmiyorum. Umarım düşmanım bile çekmez. O kadar net konuşuyorum. Ee, zor. Şimdi ben salata yapıyorum. Nefes de teftiş ediyor. Tatlarına bakıyor. Şu an göbek yiyor. <laughs> Az önce havuç, mor lahana ve taze soğan yedi. Lezzetli mi? En çok hangisini sevdi? Bunu. Ah. Tamam. En çok göbeği sevmiş arkadaşlar. Sanki taze soğanı daha çok sevmiş gibiydi. Kayınvalidemler geleceklermiş. Geliyorlarmış. Yoldalarmış. Ben sana veriyorum anneciğim. Sen niye elliyorsun oraları bir tane? Ben sana veriyorum. Yoldalarmış. Şöyle göstereyim. Taze soğan, mor lahana ve havucu rendeledim. Taze soğan doğradım. Rendeleme. Şu anda da göbek doğruyorum. Roka doğrayacağım. Üzerine nar ve ceviz gelecek. Ha, bir de nanemiz var. Normalde biz tulum peynir... İyi misin? Tulum peynir de koyuyoruz. Ama Nefes hiçbir şekilde peynir yemediği için bu salatayı çok seviyor. Peynir eklediğim zaman salatadan yemiyor. Normalde suyuna falan ekmek bandırır böyle. O yüzden o da yesin diye artık peynir eklememeye karar verdim. Hani en azından salatanın içinde belki yer diyordum ama yok yani hiçbir şekilde peyniri çocuğa sevdiremedik. Üzgünüm ki. Böyle bir şeylerin içinde kaşar nadiren yiyor ama onun dışında e, yemiyor. Kaşar da zaten çok faydalı bir şey değil. Al anneciğim al. Al. Bunlar senin olsun. Şurada dursun. Ben bunları kesmeyeyim. Tamam. Şimdi kapıda çalmak üzeredir tahminimce. Bu arada neden göbek doğruyorum? <laughs> Çünkü marulu yıkamaktan daha kolay bence. Yiyeceksen bak buradan yiyebilirsin.
Anne ben şu.
Mor lahana.
Hı hı.
Dur onu yıkayayım. Ah.
Anne şu. Şu.
Sevmedin mi? Niye sevmedin?
Hı?
Anne başı.
Sen şunu yıka, ben sana vereyim dur. Al yıka bakayım bunu. O rende, onu anneler yıkar. Onun üstünde bıçaklar var aşkım. Hı.
Anne ben.
Yıka ben bunu işte. O senin, bu benim. Hı. Valla beni ayıplayabilirsiniz ama hala ocağı silmedim ve çorba tenceresini değiştirmedim. Anneciğim, salatamızı öyle ellemeyelim aşkım.
Annesi.
Hangisini yiyeceksin ben sana vereyim. Al. Al, tamam. Yemeğimi göstereyim. Şimdi fırında börek pişiyor, onu da göstereceğim. Börek çıktıktan sonra bunu bir beş dakika daha atacağım. Yemeğe yakın. Şu an ılık gerçi ama iyice böyle sıcak olsun. Çorbamız domates çorbası. Çok güzel oldu. Ben buna süt ve karabiber katıyorum. Burada e, makarna haşlayacağım. Makarnanın suyunu kaynattım. Hatta şimdi altını açacağım. E, makarnaları koyacağım. Burada salatamız var. Salata, köfteli yemek, çorba, makarna ve ve börek var. Turşu falan çıkartırım. Bugünkü menümüz böyle. Börek de efsane gözüküyor. Allah'ım diyet yapanların <laughs> yardımcısı ol ya Rabbim. Amin inşallah. Arkadaşlar böreğim fokur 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 diyor. Çok güzel bir şekilde inşallah tadı da güzel olur. Şu kıza bakın hele. Nasıl yiyorsun o makarnayı? Parmağını sok da göster. Parmağını sok içine. <laughs> Sabredemedi. Ben de böyle koydum sossuz halini. Böyle yiyor. Anneciğim diyorum baban gelince yiyeceğiz. Yok. Hı. Afiyet olsun anneciğim.
Hı?
Tamam, çok güzel. Onu ye. Sonra baba gelince yiyelim. Tamam mı? Bir daha isteme benden. Baba gelince sofraya oturup yiyeceğiz, tamam mı? Babaanne gelecek, dede, hala, onları bekleyelim, olur mu?
Dede e.
Gelecek.
E.
Neden? Dede gelecek.
E.
Neden ama? Bu arada Faruk abi gelemeyecek. O yine geç çıkıyormuş bugün. O zaten hep geç çıkıyor yani. Çoğu buluşmalarımızda olmuyor. Ben yine de davet ediyorum tabii. Hani gelsin ev yemeği yesin <laughs> falan diye ama bir türlü denk gelemiyor, yine bu akşam da yok. Artık Doğan Nefes'in doğum gününde görüşürüz inşallah, bakalım. Evet, soframız böyle arkadaşlar.
Babam, babam, babam.
Yemekleri de şuraya getirdim.
Bunu al oğlum, bunu al.
Bir daha kalkmayalım diye.
Bu soğusun biraz ondan.
Börek de burada, salata da burada.
Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz inşallah.
Soğumuş mu bak bakayım.
Gel göster babaannenin hediyesini.
Ay çok güzel.
Gel. Babaanneni çekemiyorum. Hediyesini önceden takmış, üstü de pis. Teşekkür ettin mi? Koş. Aşkım de babaanneye sarıl koş. Açtım.
Ay.
<laughs> Öp bir de. Ha?
Aşkım.
Dedeyi de öp. Deden, deden de almış.
Ona da açtım de.
Aşkım.
Heh.
<laughs>
Teşekkür ederim de. Dedeye teşekkür ederim de. Söyle bakayım Nefes.
Aşkım dede.
Teşekkür ederim.
Aşkım dede.
Ben güzelce mutfağı topladım arkadaşlar. Canım görümcem de bize böyle kahve yapıyor. Çayı demledik aslında ama annem dedi çaydan önce bir şey içelim. Bu arada Nefes bu e, filtre kahve makinesinin cezvesini kırdı ve internette e, baktım. Yok, satılmıyor ekstradan. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Şimdilik kaldıracağım bu makineyi. Aslında güzel oluyordu. İçiyorduk filtre kahve ama kaldıracağım, burada kalabalık yapmasın. Kiwi'nin belki şeyine gidip sormak lazım, servisine. Bu çikolataları da Almanya'dan komşum getirmiş. Sağ olsun. Şunu da göstereyim bak gözükmüşken. Ben bu tepsim böyle küflendi arkadaşlar. Rutubet oldu. Çünkü ben bunun üstüne ceviz kuruttum ve o ceviz buna rutubet yaptı. E, hatta ben bunu atacaktım. Annem aldı. Bir şekilde biraz geçirdi. Çok rutubetliydi. Şimdilik yine biraz kullanıyorum ama yeni tepsi alacağım. Biraz bakıyorum internetten. Çok içme siyan olmadı. Gidip mağazalardan. Şimdi çay olana kadar böyle kahvelerimizi içeceğiz. Bahadır hadi gel sen de. Zehroş'un ellerine sağlık.
Düştü mü? Alayım onu da. Şunun içine koyalım.
Şu iki çikolatalıyı sen al.
Zehra bu Almanya çikolatası mı?
Çikolatamız da bitter. Evet anne.
Zehra.
Ben de koyayım mı?
Ne mi?
Şöyle. Evet bitter.
Babası.
Vay.
Wow.
Ayaklarını aç bakayım bir de.
Oo. Dur ayakta durabilirse açacak.
Wow.
Tamam, şimdi başın döndü. Biraz ayaklarını aç bakalım. Bakıyorum annem. Sen yap, ben bakıyorum.
Bir de takla at bakalım.
Aşkım yapma öyle, yapma.
Yapma. Çok tehlikeli.
Tamam.
Atsana takla.
Yer biraz sert ya. Ben korkuyorum atmasın.
Başı dönüyor şu an.
Evet, yapma.
Ben korkuyorum atmasın.
Allah korusun.
Biz kayalarda atıyorduk.
Ba ba ba.
Bak babası bak.
Bak.
Hadi kalk sen de yap.
Sen de yap.
Resme bakıyordum, aldı elimden Seda.
<laughs>
Yapma dedi.
Ne?
Nasıl oldu böyle mi?
Aa evet, bu hareket çok güzel.
Bak böyle bak bak bak. Bak ayağım biri geride.
Bak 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 dede bak bak bak.
Oo.
Ay.
Sen de yap. Heh öyle.
Hah.
Bu nasıl?
Heh.
<laughs> Alkış ya kızıma.
Aferin benim torunuma.
Hı, tamam şimdi otur hadi.
Ne?
Çay var arkanda, dikkat et sehpaya.
Ne?
Tamam.
Ba ba ba.
Bakıyorum ben, sen yap bakayım nasıl yapıyorsun?
Ayak önde. Ha. Ayak.
Arkadaşlar kış geldi, anlık mod budur. Aşkım doğalgaz ne kadar geldi bize?
Bilmiyorum ki.
Geçen ay
yirmi dört.
bin T L gelmiş. <laughs> Son durum bu. Şaka şaka. Açık ama yine de böyle bir üşüme geldi. Videoyu da burada kapatayım bu arada. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel videolarda görüşürüz. Bir önceki videoda sanırım hiç yüzümü göstermemişim. Hiç farkında değildim. Ve birçok takipçim sitem etmiş hiç yüzünü göremedik diye. Şimdi kapanışı böyle yapmak istedim. İnanın gün içinde nefesle birlikte böyle bir koşturmaca içindeyken bir yandan iş yapıyorum ve bir yandan nefesle ilgilenmem gerekiyor. Bir yandan da video çektiğim için o an tipim hiç müsait <laughs> yani hiç müsait olacak bir zamanım olmuyor. O yüzden hiç kendimi çekmiyorum. Ama böyle bu sefer kapanışı böyle yapmak istedim. Bir dahakine videolarda kendimi daha çok göstermeye dikkat ediyorum, ederim. Teşekkür ediyorum bu yorumlarınız için de. Videoyu burada kapatayım artık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizler de bizim gibi böyle misiniz ya? Bu arada peluş battaniyeleri kaldırdım. Nefese dokunur mu dokunmaz mı? Alerji testlerinin çıkmasını bekliyorum. İnşallah alerjisi yoktur öyle şeylere. O yüzden bu battaniye çok peluş gibi değil. Her akşam bununla böyle oturuyorum. Neyse arkadaşlar, yine konudan konuya geçtim. Bundan bir sonraki videoda büyük ihtimalle he, şey olur. Annemin evini temizleyeceğim. Çünkü Nefes'in doğum günü annemin evinde yapacağız. Ee, eğer çekebilirsem annemin evini temizlerken çekerim. Çünkü annemler şu an burada yok. Ev boş olacak ve Nefes'e Zehra bakacak. Zehra'dan rica ettim. Ee, yani Zehra bizim eve gelecek, bakacak. Meme istedikçe getirir benim yanıma ya da ben gelirim, emziririm, geri dönerim. Öyle yapacağız. Ee, ondan sonraki videoda artık Nefes'in bu doğum gününün hazırlık süreci olur. İşte pasta yapım falan, onu ayrı video yaparım. E, doğum günü de, doğum günü anı da başka bir video olur diye düşünüyorum. İnşallah güzel geçer, bilmiyorum. Bakalım, çok hevesliyim. Neyse videoyu burada kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu anda saat gece bir. Kendinize iyi bakın. Yarın da diyetisyenim var. Yine daldan dala atladım. Bakalım bu hafta ne kadar kilo vermişim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Böyle çok fazla video çekmeyecek, konuşacak çok şey oluyor sizlerle. Sizleri seviyorum. Bay bay.